Aman neyse, aranızda hiç mesele kalmadığına çok sevindim.
Ya ben?
İyidir, iyidir. Arada böyle yükselmeler olursa evliliğin ateşi hep canlı kalır.
Evlilik koçu Firdevs Hanım taktik 17.
Şimdi güzel bir de hediye bekle Adnan Bey'den. Barışma hediyesi olarak bir hoşluk gelir yakında, görürsün.
Hadi bakalım.
Hı?
Şimdi ellerini buz torbasıyla sar, dinlendir bir süre.
Tamam.
Ha.
Aa baba.
Canım, nasıl gidiyor çalışmalar?
Matmazel söylesin.
<laughs> Çok iyi. Ama biraz heyecanımız var. O da normaldir.
Mükemmel olacak, gör bak. Sonra o sahnede olmayı hep isteyeceksin.
<laughs>
Şunu bir atlatsam artık tutmayın beni.
<laughs> Peyker gelmiş, gel bir merhaba diyelim.
Aa, davetiyesini vereyim onun da.
Ne davetiyesi? <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba Adnan Bey.
Merhaba.
Buyurun, bunlar davetiyelerim.
Aa, çok cici.
Sağ ol. Bu cumartesi miydi?
Evet.
Bize de mi?
Herkese.
Çok güzel.
Süleyman amcalara da verdim. Katya'ya da. Herkes geliyor.
Oo, cümbür cemaat ha?
Demek onlar da geliyor.
Bir problem yok değil mi? Ben onlarla olan sorun halloldu sanıyordum.
Benim hiçbir sorunum yok. Daha doğrusu artık ilgilenmiyorum bu konuyla.
İyi o zaman. Sevindim. Şimdi izninizle. Matmazel'in talimatıyla ellerimi dinlendirmem gerekiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Canım nasıl da heyecanlı. Gideriz değil mi Peyker?
Hafta sonu taşınma işi olacak ama ben yorulmayacağım nasılsa. Geliriz herhalde.
Ablanı unutmayalım. Hemen arayalım bugün. Yarından gelsin.
Olur, ararız. Çiftliğe dönmezsin artık. Resitalden sonra gidersin. Tamam, bekliyoruz, hadi gel. Tamam canım.
Selam söyle.
Bihter'in selamı var. Baş üstüne. Hadi görüşürüz. Herkese selamı var.
Sağ olsun.
Ne zaman geliyor?
Akşam yemeğinde bizimle olacak.
Gelsin vallahi. Ben de özledim Arsen Hanım'ı.
İzninizle benim biraz çalışmam lazım.
Rica ederim, işinize bakın.
Ben burada kalıyorum ya, Arsen Hanım eksik olmak istemedi bak. O da yatıya geliyor.
Bu nasıl bir düşünce tarzı? Sen anlayabiliyor musun?
Ya küçük cadıya ne demeli? Resmen tahrik ediyor seni, resmen. Şirinlik numaralarıyla alttan alta yapıyor yapacağını. Başından beri söyledim sana Bihter. Çok uğraştıracak bu kız seni, çok.
Anne yapma şimdi. Niye kışkırtıyorsun kızı?
Onun masum pozlarına inanmayıp tedbirini alsın diye. O çocukça tavırların altında nasıl da büyümüş de küçülmüş biri var görmüyor musunuz? Gözünün içine baka baka aşağıdakileri de çağırdığını söylüyor. Savaş ilanı değil de nedir bu? Sorarım size. Masumiyet kadar tehlikeli bir silah yoktur bence. Bu kız silahını çok iyi kullanıyor.
Çocuk düşünememiştir.
18 yaşında.
Hı hı.
Üstünde durma Bihter. Kimse için tadını kaçırma lütfen.
Buna hiç niyetim yok, merak etme.
Girin. Aa, gelsene babacığım.
Uyuyorsun sandım.
Hayır. O gece kendimi hayal ediyorum. Saçımı nasıl yapayım sen de fikir versene. Böyle mi daha iyi? Böyle mi?
Bilemedim ben. Deniz Hanım ya da Bihter'e danış. Otursana konuşalım biraz.
Ne oldu?
Nihal, bu resital senin için çok önemli. Biliyorum. Heyecanını, sevincini herkesle paylaşmak istiyorsun, anlıyorum ama... keşke kimleri davet edeceğine birlikte karar verseydik.
Senin tanımadığın hiç kimseyi çağırmadım ki.
Süleyman Efendileri kastediyorum. Nesrin'i, Cemile'yi. Biliyorsun yaşadığımız tatsızlığı. Bihter'in rahatsız olacağını düşünmen lazımdı.
Sorun olmadığını söyledi.
Öyle söyleyecek tabii.
İnat yapıyorum gibi mi oldu?
Aynen.
Yok öyle bir şey babacığım. Aklımın köşesinden bile geçmedi.
Biliyorum, biliyorum ama yanlış anlaşılabilir.
İstersen konuşurum Bihter Hanım'la, açıklarım.
Yo, onunla değil. Diğerleriyle konuşup davetini geri alman daha doğru olur.
Ne diyorsun? Olur mu öyle şey? Çağırdım bir kere.
Nihal'cim, olay daha çok yeni. Etkilerini henüz tam anlamıyla silemedik üstümüzden. O kadar sıcak ki yeniden alev almaya çok müsait. O olayda Bihter tamamen haksız değildi, inan bana. Ben Süleyman Efendi'nin hatırına ılımlı davranmaya çalıştım. Ama onlara ben de kırılmadım desem yalan olur. Şimdi böyle bir durumda her iki taraf da yanlış anlayabilir. Taraf olduğumuz düşünülür.
Öyle mi diyorsun?
Dengeleri korumak zorundayız Nihal.
Anladım.
Benim müdahale etmem doğru olmaz. Bir yolunu bulup bunu halletmen lazım kızım. Kırmadan, incitmeden. Yıl sonu gösterisini dinlemeye gelsinler. Ama şimdi hiç uygun bir zaman değil.
Ne diyeceğim peki? Nasıl söyleyeceğim?
Bilmiyorum. Düşünelim bakalım.
Oh çok şükür. Hiç gelemeyeceğiz sandım. Yürü yürü. Oturayım bir an önce. Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Oh.
Hala çalışıyorsun sanıyordum. Baktım çalışma odasında yoksun. Sonra burada olduğunu söylediler.
Oyalanıyorum. Peyker gitti mi?
Gittim. Kahve içer misin?
İçtim. Sen kendine koy istersen. Bihter, Nihal'le konuştum. Süleyman Efendiler resitale gelmeyecek. Konuşup bir mazeret söyleyecek.
Benim için önemli olmadığını söyledim. Niye böyle bir şey istedin ki Nihal'den?
Doğrusu buydu çünkü. Nihal resital heyecanından yaşananları unutmuş gitmiş. Onları davet ederken hiç düşünememiş.
Şimdi Nihal benim istediğimi düşünüp tavır alacak bana.
Hayır canım. Nedenleri bir kez daha izah ettim. Anlayışla karşıladı.
Gerçekten benim için problem değil. Yine de düşündüğün için teşekkür ederim.